7 tay starting box içinde. Start verildi ve 8. koşu olan Profesör Doktor Kenan Binak koşusu başladı. İçeriden gelen 2 numaralı Cansu Can, orta kulvarda 4 numaralı Lemon of Victory mücadelesinde 4 numaralı Lemon of Victory liderliği alıyor. 2 numaralı Cansu Can ikincilikte, 2 boy geride orta kulvarda 8 numaralı Princess Diana, 2 boy kadar geride. Dış kulvarda 1 numaralı Bloom Dancer, hemen içinde 7 numaralı My Little Girl, 2 boy geride içeride 9 numaralı Yablanista. Onun yarım boy gerisi dışarıda 5 numaralı Mi Princess'a Şükran sırasıyla son 800 metreye girilmek üzere. 4 numaralı Lemon of Victory önde, 2 boy gerisinde 2 numaralı Cansu Can, 2,5 boy geride iç kulvarda 8 numaralı Princess Diana, 2 boy geride 1 numaralı Bloom Dancer, içinde 7 numaralı My Little Girl, 1,5 boy kadar geride dışarıda 5 numaralı Mi Princess'a Şükran, yarım boy geride iç kulvarda 9 numaralı Yablanista sırasıyla düzlüğe çıkılıyor. 4 numaralı Lemon of Victory önde, orta kulvarda 2 numaralı Cansu Can biraz farkı azalttı. Daha geride orta kulvarda 8 numaralı Princess Diana, içeride 7 numaralı My Little Girl, dışlarında 1 numaralı Bloom Dancer sırasıyla son 400 metreye girildi. 2 numaralı Cansu Can temposu artırdı. 4 numaralı Lemon of Victory yakaladı aralarından. 8 numaralı Princess Diana daha geriden de 1 numaralı Bloom Dancer atak yapıyorlar. 2 numaralı Cansu Can farkı 1,5-2 boya kadar çıkartıyor. Orta kulvardan 1 numaralı Bloom Dancer, içeriden 8 numaralı Princess Diana geliyorlar. Fark yine 2 boy kadar, 2 numaralı Cansu Can önde. 1 numaralı Bloom Dancer'ın atakları var. 2 numaralı Cansu Can koşuyu kazanıyor. 1 numaralı Bloom Dancer ikinci, 9 numaralı Yablanista üçüncü oldu. 7 numaralı My Little Girl ve 8 numaralı Princess Diana da dördüncülük için potoyu birlikte geçti. 2 numaralı Cansu Can 8. koşu olan Profesör Doktor Kenan Binak koşusunu Vedat Abiş'le kazandı.